Selam dostlar, ben Elateddd. Nasılsınız, iyi misiniz? Afiyettesinizdir inşallah. Ee, kendimi tanıtmak amaçlı bir başlangıç videosu çekiyorum. Şu anda birazdan S G'ye döneceğiz. Survival Games'e döneceğiz. CraftRise serverındayız. CraftRise zaten Türkiye'de, ya zaten direkt Minecraft'ta başka server kalmadığı için doğru düzgün. Hypixel'de falan vardı, hani onlar birazcık pingimiz olduğu için internet kat nasıl ne denir altyapısından dolayı maalesef böyle şeyler yapıyoruz. CraftRise server'da bayağı iyi, gayet iyi. Ben de yaklaşık iki haftadır falan CraftRise server'ında oynuyorum. Geliştirdik kendimizi. Tabi burada hayatta kalmak için olta falan da öğrenmeniz lazım. Cidden iyi oyuncular var bayağı. Az önceki şey, az önceki dediğim birazdan izleyeceğiniz videoda da bayağı iyi bir oyuncu var. Kendisini oltayı öğrendiğim için hani kesebildim. Başka türlü zaten imkansız, adamlar çok iyi oynuyor. Her neyse. Ee, ben Mete. Soyadım Mutlu. E, hep biliyoruz. <laughs> Elateddd zaten Elateddd de oradan geliyor. O şekil. Hani eskileri yad etme amacı. Zaten videolarım böyle eski videolarıma bakıyorum, izliyorum. Küçücüğüm böyle kaç, yak-, yaklaşık böyle yedi sene falan oldu büyük ihtimalle. MeteStrike zaten isterseniz bakarsınız, altta da açıklamaya da koyarım. Küçücüğüm böyle hani oyunu kaybediyorum falan diye bağırıyorum falan, çok hani eskileri yad ettim. Burada da izleyeceğiniz videoda da hani eskiden böyle konulmuş şarkılar var işte. E, No Copyright Sounds'tan koymuş, koyulmuş şarkılar var. O da nostalji olsun diye yaptım. Zaten çok fazla bir şey amacım yok. Hani ortalama düzeyde oynuyorum. Oynadığımı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz videoyu. Burada da Skywars oynuyoruz. Güzel bir maç bu da. Durumlar öyle. Üniversite sınavından çıktım işte ben de. Ee, kaçında oldu? on sekizinde oldu. Üniversite sınavından çıktım. Böyle kafa rahat. Minecraft oynuyorum, LoL oynuyorum, C S oynuyorum. Dilerseniz yorumlarda yazın. Ee, C S, LoL falan isterseniz. Yani çok fazla iyi olduğum söylenemez ama hani bir şeyler göstermeye çalışırım size. Tabii isteğinize bağlı. Durumlar bu şekilde. Ee, üniversiteye gideceğim. E, puanım okey. Hani gireceğim üniversiteye nazaran. Şehir plancılığı düşünüyorum. Her neyse, bunlar değişecek şeyler. Ee, değişebilir. Bu şekilde güzel direkt atmışız adam. <laughs> Durumlar böyle. Son kişiye kaldık. Heyecan dorukta. Bu maçı da hatırlıyorum. Baya şey yapmıştım. Bu böyle yaklaşık bir altı yedi maçtan sonra burada durmamışım bak. Çok ayıp. Çok ayıp. Durmamışım burada. Hızlı zamanlar. Zaten kaç gün oldu? yedi on gün olmuş. on güne yakın olmuş. Her neyse, durumlar, vaziyetler bu şekilde dostlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Video da bur- bitti burada. Kendinize çok iyi bakın. Zaten videoyu tekrardan geçeceğiz. Biraz uzun, ya çok uzun tuttum aslında. Bu kadar tutmamam lazım ama kusuruma bakmayın. Şimdi videoya geçelim. Çok fazla konuşmuyorum. Zaten mouse seslerimden falan şey yaparsınız. Müzik de var arkada. Takılın kafanıza göre çayınızı, kahvenizi, yemeğinizi alın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi videoya geçelim. Görüşmek üzere. Çok güzel bir maç patladı az önce. Takım öldük. Pek bir şansım yoktu. Alamadım işte. Şaka mı? <gasps> No. Rotama da gidemiyorum. Kılıçlı biri beni kovalıyor mu? İyi var, o yapmıyor en azından. Sonda sanırım iki tane chest vardı, ona gidelim bari. Berbat başladık. Ama düzeltebiliriz bunu. Baya berbat bir loot çıktı. Rotamız bu şekilde. Hmm, iki tane diamond'ımız var en azından. Oyun burada yüzümüze güldü bir tık. Yemeğimiz de yok. O baya berbat. Okey okey. Tıklayamıyorum. Çok öyle elimde bulundurmak istemiyorum. Elmas kılıcı gören kaçacak çünkü.
Orada chest var. Daha kimse böyle birbirini doğru düzgün öldürmüyor aslında. Güzel bir oyun hala olabilir. İnatla geliyor. Hadi yolo yap, bir saldır lan. Oh, zıpladık. Ama elmas kılıcımız var. No. Aha, yakaladım seni. Run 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 run, clean up yemeden. Bu adam iyiydi bu arada. Bu Camako fena. Bu adam sıkıntı. En azından bunu kestik. Belki bir win çekebiliriz. Respect buradan kendisine de. Çık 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 çık. Tamam. Ne alabiliriz? Neyse bir dursun bakalım. Belki elmas elmas çıkar. Bot yaparız. Durup dururken. Elmas kılıç bu arada cidden çok O P. Adam mesela normalde kesemiyor olmam lazım ama adama çok az vurdum. Gene de direkt tek atabiliyorum. Çok güçlü, bayağı overpowered dediğimiz. Mesela burada bir takım var. Ben şöyle bir Gapple'ımı aldım. What happens, not happens. Ha yok. Ha, takım mı? Karar veremediler. Gapple yiyelim. Ne olur ne olmaz. Tup. Sıradaki Gapple'ı ne olur ne olmaz diyelim. Bir işime de yaramıyor. Adamlar bana vuramadı bile de. Hani belli olmuyor bu işler. Az önceki oyunda bayağı ber çok iyi bir oyunu kaybettim. yedi skillim falan vardı. Onu da alsam sekiz olacak. Anla ki. Güzel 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 güzel. Hop hop. Ha.
Hop, Katniss. Cat Katniss. İki tane elmasımız var ha. Kardeş sen de öldün. Sana da Katniss. Gelenlere Katniss atıyoruz. Elmas kılıcı alalım. Kötü ellerin eline geçmesin. Sıradaki dostumuz gelsin. Bu arada bu da okey bir maç oldu. Daha hayatta altı kişi var. Ve bir tane takım var. O biraz sıkıntı. Takımlar beni delirtiyor ya. Okey. Okey. Sen de gel. Sen de öyle bir insansın artık. Tam bir tane takımdan korkuyorduk. Birinden kurtulduk en azından. Aa. Okey, okey. Güzel bir fight olacak gibi finalde. Finalde bu arkadaşı ölmek istemiyorum tabi. Mümkün olursa bize bir salsın oyunu değil mi arkadaşlar? Belki de durumu kötüdür. Nereden biliyoruz? Aşağıda mı acaba? Ha, dışarıda. Full elmas set, elmas, ay, full demir set elmas kılıç diye düşünüyorum. Okey. Can azdır büyük ihtimalle. Oo. Okey. Okey, okey. Okey, gayet iyi. Aa, bir can. Gel buraya. Katniss Everdeen. İşte bu dostlar. Çok iyi maçtı. Bence gayet iyi bir maçtı. Güzel ok vuruşlarıyla bitirdik. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle adamların itemi, adamın itemlerine bakalım. Çok da bir şey yokmuş. Adam iyi oynuyordu bu arada. Adamı yakmasak belki de patlayabilirdik. Fakat elmas kılıcın gücü dediğimiz işte bu iki tane crit attıktan sonra adamın kafasına tek vuruşu koyduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenirseniz abone ve like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.